İtirafımıza geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese merhabalar. Şu an üniversite öğrencisiyim. Benim yaşadığım olay lise yıllarında başıma geldi. Hatta lise son sınıftım. Ben evin tek kızıyım. Annem ve babam hali vakti yerinde insanlar. Maddi manevi açıdan hiçbir zaman beni sıkıntıya sokmadılar. Hep şımarık ve her istediği olan bir kız çocuğu oldum. Şimdi de öyle. Ama eskisi kadar şımarık olmadığımı düşünüyorum. Ailem de biraz rahattı. Zaten arkadaş ortamına pek karışmazlar. Ben onlara, onlar da bana aşırı güvenirlerdi. Zaten her arkadaşımı da yakından tanırlardı. Özel bir okula gidiyordum. Özel okulları da bilirsiniz. Saygısız şımarık çocuklarla doludur. Parasını kullanarak öğretmene her şeyi yaptırabileceklerini sanırlar. Öğretmenler de çocuklar gidip şikayet etmesin diye, velilere kadar konular uzamasın diye korkuyla çocukların hep suyundan suyundan gider olmuşlardı. Onlara karşı yapılan her iğrenç hareketi çekmek zorunda kalırlardı. Ama ben öyle bir çocuk değildim. Hiçbir zamanda olmadım. Benim arkadaşlarım da öyle değildi. Ne kadar para verilirse verilsin o öğretmendi. Ona saygı duymak gerekiyordu. Neyse işte ben ve arkadaşlarım 12. sınıfta kendi çapında takılan, kimseye zararı dokunmayan ama biri yardım istediğinde de elinden geleni yapan bir tayfaydık. Zaten sürekli ders çalışırdık. Başka ne yapabilirdik ki? Hepimizin hedefleri yüksekti ve herkes istediği yeri de kazanmayı başardı. Buna ben de dahil oldum. Şu an hukuk fakültesinde okuyorum. Bunun için çok mutluyum. Bir gün yine öğrenciler şikayetçi oldu diye okulumuzdaki matematik öğretmenini gönderdiler. Onun yerine yeni mezun olmuş bir hoca geldi. 28 yaşlarında vardı ya da yoktu. İyi bir üniversiteden mezun olmuş ve okurken birçok öğrenciye ders verdiği için tecrübesinin olduğunu düşünüyordu. Okulda bizlerin geri kalmaması için bu öğretmene bir şans vermenin bir şey olmayacağını düşündü. Hoca geldi ve ders başladı. Ama bakın zaten aradaki yaş farkı az. Ben 18 yaşındayım. Kendisiyle hemen hemen aramızda 10 yaş vardı. Bir anda değişik bir şekilde dikkatimi çekmeye başladı. Her yerini ayrı ayrı inceliyordum. Sanki böyle minik çaplı hoşlantılar başlıyormuş gibiydi. Uzun boylu, esmer tipli birisiydi. Sakalları o kadar çok hoşuma gidiyordu ki mesela minicik burnu vardı. Kendisinin de sevgilisinin olduğunu düşünmüyordum. Sonuçta öğretmenimdi ama. Sonrasında ben konuları anlayamadığımı falan söyleyip etütler almaya başladım. Mis gibi kokuyordu. Zaten sürekli bana bakıyordu ama çekiniyordu. Yani ben öyle düşünüyordum. Sonuçta ona göre de ben bir öğrenciydim. Belli bir zaman böyle geçtikten sonra bana telefon numarasını vermişti. Eve gidince hemen yazmaya başladım ve resmen konuşuyorduk. Ağzım kulaklarımdaydı. Nasıl mutluyum bir bilseniz anlatamam. Yasak aşk yaşamamız beni daha da çok heyecanlandırıyordu. İşte o da benden hoşlandığını ama böyle bir şeyin doğru olmadığını falan anlatıyordu. O kendini geri çektikçe ben istediğimi okulda kimseye belli etmeyeceğimizi söyledim ve böylelikle ilişkimiz resmen başlamış oldu. Kimsenin bizi göremeyeceği yerlerde buluşuyorduk.
Ve genelde bu yer onun evi oluyordu. O kadar temiz, düzenli ve anlayışlı birisiydi ki her hareketiyle ona resmen daha çok aşık oluyordum. Derken bir gün her zamankinden daha fazla yakınlaştık ve ben ilk birlikteliğimi matematik öğretmenimle yaşadım. Olaya bakar mısınız? Eğer o an yakalansaydı ilişkimiz hem benim açımdan hem de onun açısından o kadar kötü yerlere giderdi ki olay, ama öyle olmadı. Hayatımdaki en mutlu günümdü resmen. Sürekli onunla birlikte olmak istiyordum. Birlikte olduktan sonra ben okulda sürekli yanında durmak istiyordum. Çünkü emindim ki benim gibi birden fazla kız öğrenci onun için yanıp tutuşuyordu. Zaten kendi aramızda konuşma geçtiği zaman kızlar her seferinde ona karşı olan arzularını falan anlatıp duruyorlardı. Ve ben çok sinirlenirdim derken tatlı minik heyecanlarımız yerini kavgalara bıraktı. Kavgalar artmaya başladı. Bu anlattıklarım yaz tatilinde olmuştu. Ben sınava girmiştim. Baktık olmuyor. Bunun en başından beri bir hata olduğunu kabul ettik ve ayrılma kararı aldık. Artık bizim okulda çalışmıyor. Bizim okul dediğimiz eski okulum. Bazen hatırladığımda o zamanlar yüzüme tatlı bir tebessüm oturuyor. Yaptıklarım için en başından beri pişmandım. Pişmanlığım sadece öğretmenimin olmasıydı. Yoksa arada aklıma geldiğinde her şeyi düşündüğümde mutlu olmuyor da değilim. Bu yaşadıklarımı sizlerle paylaşmak istedim. İkinci itiraf. Merhabalar. 4-5 sene önce bir firmada yetkili düzeyde çalışırken zamanla patronumla yakınlaşmaya başladık. Kendisi bekardı ama eski eşiyle ve oğluyla sürekli görüşüyordu. Aramızda inanılmaz bir çekim vardı. Birlikte çok eğleniyorduk ama bana ait olmadığını biliyordum. Çünkü o herkese sahip olmak isterdi. İlişkimiz bu şekilde bir süre devam etti. Ben böyle yapamayacağımı söyleyip görüşmeyi kestim. Şirketimizde evli ve yaşça benden büyük. Eşini ve çocuklarını da tanıdığım birisiyle yakınlaştım. Ona olan hislerim o kadar güçlüydü ki birbirimizi görmeden, sesimizi duymadan yapamaz olmuştuk. Bu arada patronum hala beni istiyordu. Ona karşı koymak çok zordu. Onunla da birkaç kez görüşmüştük. Bir çıkmaza girmiştim. Patronumla ilişkimiz işimize de yansıdı. Artık beraber çalışamayacağımıza karar verdik. İşten ayrıldım. Sanırım diğerinden haberi oldu. Bir süre sonra da o işi bıraktı. Bu arada o evli adamla ilişkimiz bir süre daha devam etti. Ama vicdan azabı duyuyordum. Çünkü eşi ve çocukları bunu hak etmiyordu. Onu çok severken hem kendisinin hem de ailesinin iyiliği için onu terk ettim. Çok zor günler geçirdim. Şu anda yeni bir işim var. Burada tanıştığım birisiyle evlenmek üzereyim. Hayatımda yeni bir sayfa açtım. Biraz cesaretle ve kararlılıkla her şeyin üstesinden gelinebiliyor. Bu yaşadıklarımı ve duyduğum vicdan azabını sizlerle paylaşmak istedim. Üçüncü itiraf. Merhabalar. Yıllar önce birini sevdim. İlişkimiz 5 yıl sürdü ama ailem onunla evlenmeme karşıydı.
Yaşım daha çok küçüktü. Her şeyi tam olarak göremiyordum. Zamanla da onun bana göre biri olmadığını anladım. Ayrıldık. Daha sonra birisiyle tanıştım. Kısa bir süre sonra evlilik kararı aldık. Ama ailem onu da istemedi. Bu defa onları ikna etmeyi başardım ve evlendik. Her evlilikte olduğu gibi tabii ki başlarda her şey çok güzeldi. Ancak zamanla sorumluluklarımız aldı başını gitti. Her ne kadar ona destek olmaya çalışsam da düzelmedi. Evi ihmal etti. Dışarıda gezer oldu. Beni aldattı. 2 yıllık evliliğin ardından ailemin evine döndüm. 2 yıldır buradayım. Boşanma kararı almıştım. O da ayrılmak istiyordu ama henüz boşanmadık. Bu arada ailemin evine döndükten sonra eski sevgilim bana ulaştı ve tek gecelik birlikteliğimiz oldu. Aslında bundan çok pişmanım. Keşke telefonunu hiç açmasaydım. Onunla bir daha görüşmek istemedim ama o hala aramaya devam ediyor. Öte yandan arkadaşlarım beni birisiyle tanıştırdı. Onun da başından bir evlilik geçmiş, anlaşamamışlar ve ayrılmışlar. 6 ay kadar görüştük. Hiç kimseden elektrik alamıyordum. Ama o farklıydı. Onu sevmeye başlamıştım. Fakat o yakınlık göstermedi bana. İnkar etse de sanki eski eşini özlüyor gibiydi. Sonuçta ondan da ayrıldım. Kendimi çok kötü hissetmeye başlamışken birisi daha çıktı karşıma. Sadece bir kere aynı arkadaş ortamında bulunduk. Ama ben artık yalnız kalmak istiyordum. Bu nedenle onunla da olamadım. Derken eşim yeniden ortaya çıktı ve barışmak istediğini söyledi. Olumlu düşünmeye başlamışken kendimi daha fazla çıkmaza sokmak istemedim ve onu reddettim. Bu sırada ailem daha önce görüştüğüm o evlenip ayrılmış kişinin ailesine haber göndermiş. Sizin oğlunuz da evlenip ayrılmış, bizim kız da. Gelin bunları bir araya getirelim demişler. Kendimi çok kötü hissettim. Çünkü onun bundan haberi yokmuş. Ona bir mesaj attım. Seninle görüşmek istiyorum dedim. Ama hala bir cevap alamadım. Üstelik onunla eskiden çıktığım çocuk birbirlerini tanıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Acele tavsiyelerinizi bekliyorum. Her şey için çok geç olmadan bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.